Değerli hemşehrilerimiz, değerli arkadaşlar, herkesin bildiği gibi 8 Mart günü Bandırma Kuzey Kafkasya Kültür Derneği adına Bandırma Büyükşehir Belediyesi'ne ait kampüste bulunan kapalı spor salonumuzda güzel bir gece tertiplemişler.
Yanına çevirebilirsin görüntü telefonu.
Tertipleyenlere teşekkür ediyoruz her şeyden önce. Bu tertip içerisinde sağ olsun herkesin bildiği Nart Spor'umuz. Nart Spor adına Ümit Bey, Ümit Bekdemir İstanbul'dan gelerek bizlere destek verdiler. Hem İstanbul'dayken hem Bandırma'dayken bizleri yalnız bırakmadılar sağ olsunlar. Biz de Nart Spor'un tanınması adına, daha da iyi bilinmesi adına, daha iyi bilmemiz adına Ümit Bey'e diyoruz ki hazır bulmuşken Nart Spor nedir? Nart Spor'u kimler kurmuş? Ne zaman kurmuş? Efendime söyleyeyim. Bir bilgi almak istiyoruz.
Evet.
Bunu da sitemizde inşallah paylaşacağız.
Evet. Ümit Bekdemir, Samsun Havzalıyım, Hırsenko sülalesinden Abzef'im. 5 senedir kulüpte görev alıyorum. Nart Spor ilk önce FK 1864 ismiyle Ümraniye'de kuruldu. İlk kurucu başkan İbrahim Çürek, onun önderliğinde kuruldu.
Evet.
Sonra 2018'e kadar, daha sonra Ümraniye'den Pendik'e taşındı. 2018'e kadar Pendik'te devam etti FK 1864 olarak. Tabii o dönemler biraz ilgisiz kaldı, tanıtım yeterli olmadı. Birçok insanımız kulüp hakkında bilgisi yoktu. Bilmeyen çok insan var, halen çok insan var.
1864 iken.
FK 1864 iken, yani ilk kurulduğunda 10 sene çok duyulmadı.
Evet.
2018'de İsa Tunçer başkanımız görevi devraldı. İsa Başkan'ın görevi devralmasıyla birlikte yeni ekiple beraber bir ivme kazandırdı. 2018'i Pendik'te tamamladılar. 2019'da İstanbul'daki tüm sivil toplum kuruluşları, dernek başkanları ile birlikte istişare yaptılar, toplantılar yapıldılar.
Evet.
Çünkü Pendik'e gidip gelmek çok zor oluyor. Oraya hani taraftarın gelmesi çok zor oluyordu.
Evet.
İstanbul Avrupa yakasında derneklerin çok olması, gelirlerin daha fazla olmasından dolayı Avrupa yakasına taşınma konusunda istişare yapıldı. Herkes uygun gördü. Ondan sonra 2019'da Bakırköy'e taşındı.
Evet.
Geçen seneye kadar FK 1864 olarak devam etti.
Geçen sene de Nart Spor ismiyle isim değişikliği yapıldı. 2 sezondur Nart Spor olarak müsabakalara katılıyoruz.
Evet.
Bu sene Süper Amatör Lig'deydik. Süper Amatör Lig'de 7.
Evet.
grupta mücadele ettik. Çok iyi kadro kurduk. Oynadığımız oyun çok iyiydi. Tüm rakip oyuncular, rakip takımlar, sadece rakip grubumuzdaki takımlar değil, diğer kulüpler de aynı şekilde Nart Spor'u takip etmeye başladılar. Oynadığımız oyun çok iyi, tribünlerimiz çok iyi.
Evet.
7'den 70'e bayan, erkek, yaşlı seyircilerimiz var, akordiyonlu. Bazen bizim dışımızda olan insanlar sadece tribünleri izlemek için gelenler vardı. Çünkü
Millet maçı seyretmek için geliyor, onlar da sizi izlemek için geliyor.
evet, birçok defa şahit olduk. Yani gittiğimiz her yerde de deplasmanda çok iyi ağırlandık.
Çok güzel.
Çünkü bizim tribünlerin küfür olmadığını gördüler kendilerine ki birçok amatör kulüplerde özellikle maalesef küfür çok, kendi oyuncusuna, kendi hocasına, kendi yöneticisine hakaretler.
Evet.
Bizde, bizim kulüpte taraftarımız değil kendi oyuncusuna, rakip takım oyuncusuna bile küfür etmiyor.
Bu arada şeyi sorayım. Bu kuruluş geçiş dönemlerde biliyoruz İsa Bey'in büyük emeği oldu, sizin de katkılarınız oldu.
Evet.
Kobri Murat'ın sağ olsunlar büyük katkıları oldu.
Tabii birçok arkadaşımız var, evet. Hı hı.
Birçokları adını aldığımız, anamadığımız. O süreçte bazı isimleri daha verebilir misiniz? Aklınızda şu an vardır mutlaka hepsi.
Ya, o süreçte tabii ki Serdar Gül abimiz var, Engin Savaşçı var,
Evet. Ali Çetin de herhalde, değil mi?
Ali Çetin var.
Metin Bey
Halen Ali Çetin devam ediyor.
halen Ali Çetin Bey devam ediyor.
Evet, yani FK 1864'ten
Ahmet Gazi başkanlar falan onlar yoktu.
yok, onlar yoklardı. Yok, onlar yoklardı.
Hı hı.
Ondan sonra işte
Derece olarak peki iyi bir noktalara gelmiştiniz. Evvelki sene miydi? Geçen sene miydi o? Onu hatırlatın bize böyle son maçta mı kaybettiniz şampiyon olmayı? Ben çok takip edemedim ama.
evet, o süper amatöre çıkmak için son maçta, evet, son maçta kaybetmiştik.
Spor amatöre çıkmak için. Evet.
Daha sonra işte FK 1864'te son sezonumuzdu. O dönem İsa Başkan
Hı hı.
Kendine ait çeşitli sebeplerden dolayı bırakmak durumunda kaldı.
Hı hı.
Tarık Tekin Başkanımız görevi devraldı. O süreçte de isim değişikliği oldu.
Hı hı.
Üst ligden bir tane takım satın alındı. O takımda isim değişikliği yaptık.
Evet.
FK 1864'ün Nart Spor olarak bugün
An itibariyle yönetimde kimler var?
an itibariyle yönetimde Başkan Tarık Tekin Düzceli, Eren Özden var.
Biliyorum.
Bahçelievler Dernek Başkanı.
Tarık Bey'i de biliyorum, evet.
Kobli Murat Koblay var, Ali Çetin var, Seçkin Tay var, Muktedir İlhan var,
Murat var. Ali Çetin var. Seçkin var. Muktedir İlhan.
İlknur Demirağ var, Halis Din var, Mehmet Aydemir var, Alpay Türkoğlu, Tuncay Türkoğlu, Bahadır İpek,
Bir hayli zengin bir kadromuz.
Çağhan Şen. Tabii 19 yönetim kadrosunu 19 kişiye çıkarttık.
Birini unuttunuz ama.
Var daha tabii.
Şu anda röportaj yaptığımız bir insan var yani.
<laughs> Ümit Bekdemir.
Ümit Bekdemir var tabii.
<laughs> Bu arada
Başkan yardımcısınız. Doğru mu biliyorum?
yok ben Sayman'ım.
Saymazsınız.
Sayman Finans, Sayman'la ilgileniyorum. Bu arada FK 1864'ün kuruculardan bir tanesi de benim abim Ahmet Bekdemir.
Evet.
<laughs> Kuruculardan bir tanesi de abim.
Çok güzel.
Biz de yani yönetimde 4 tane kuzen olarak destek veriyoruz. Alpay Türkoğlu, Tuncay Türkoğlu, Bahadır İpek, ben, pardon 5-1'de Çağhan var. Biz de ailecek elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Bu sene gidişat nasıl? Nart Spor olarak?
Bu sene dediğim gibi çok iddialı başlamıştık ama tabii bazen bizim elimizde olmayan sebepler, yani oynadığımız oyunla bulunduğumuz yer kesinlikle şey değil.
Hı hı. Evet.
Hakem etkenliği de çok oldu. Grubu dördüncü olarak tamamladık.
Kötü değil yani.
A takımın. Tabii şimdi kötü değil. Diğer takımlara sorduğunuz zaman evet, hedefimiz dördüncü olmak değildi.
Ama hedefimiz dördüncü olmak değil yani.
Hedefimiz ilk ikiye girip ilk ikiden klasman grubuna kalıp oradan da bölgesel amatör ligine kalmaktı hedefimiz.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Hedef öyle olunca dördüncü olmak tabii tatmin etmedi.
Tatmin etmiyor.
Onunla birlikte bu 14 takımımız var. İkinci bitirdi. Bu 15 takımımız şu anda mağlup 5'te 5 gidiyor.
Evet. Çok güzel.
Bu 16 takımımız ikinci bitirdi. Son maçta şampiyonluğu kaçırdı. Bu 18 takımımız namağlup 8'de 8. Yarın bir beraberlik bile alsak şampiyon oluyoruz.
Evet.
İki maçımız kaldı. İkinci aramızda 5 puan var. Bir tanesini rakip takım ikinciyle yapacağız. Bir tane de yarın Merkez Efendi ile. Yarın bir beraberlik bile alsak şampiyon olacak bu 18'imiz.
Çok güzel.
Aynı zamanda geçen sene de 18 takımımız şampiyon oldu.
Böyle bir başarımız da var.
Şöyle bir soru sormak isterim.
Tabii ki.
Bunu sona doğru sakladım. Neden Nart? Nart ismi neden?
Nart tüm Kuzey Kafkasya'yı kapsıyor. Yani Nart destanları Çerkezlerin, Abhazların, tüm Çeçenlerin, Osetlerin tüm Kuzey Kafkasya'yı kapsadığı için
Çerkezlerin mitolojik, tarihi derinliği olan,
mitolojik, tarihi derinliği olan olduğu için Nart'ı onun için tercih ettik ve şey de oldu yani.
tabii, tuttu.
Tuttu.
Tuttu, güzel de tuttu.
Tuttu, evet, tuttu.
İyi de düşünülmüş.
Tabii tepkiler de aldık, almadık değil. Yani FK 1864'ten neden değişiklik yapıldı diye ama
Evet. Nartların kadim bir toplum olduğunu, Nart destanlarının dünyanın en eski destanlarından birisi olduğunu, dünyadaki 12 destan adından bir tanesinin Çerkezlere ait olan Nart destanı olduğunu ama bunun bütün Kuzey Kafkasya halkları tarafından benimsendiğini, Çerkez destanları olsa bile dünya alem biliyor.
evet, bir tanesi. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Haliyle sizler bir kültürü temsil ediyorsunuz spor alanında. Çok kıymetli, çok değerli buluyoruz.
Etmeye çalışıyoruz.
Yani siz spor alanındaki ciddi bir boşluğunuzu doldurdunuz. Sağ olun. İsim olarak, aktivite olarak bir başkası müzikte dolduracak inşallah. Bir başkası resimde dolduracak.
Evet, tabii.
Haliyle iyi geliyoruz. İyi düşünmüşsünüz.
Evet, tabii spor şey yani dernekler gibi değil. Derneklerde hani aktivite yapıyorsunuz, işte bir şey oluyor, cenaze oluyor ya da bir hastalık oluyor, bir şey oluyor, erteleyebiliyorsunuz ama sporda maalesef öyle bir şansınız yok.
Evet. Şansınız yok.
Program vardır, o programa uymak zorundasınız.
O da bir ciddiyet yani.
Kesinlikle yani bir maça çıkmadınız, tamam 3 puan gitti, ikinci maça çıkmazsanız ligden bir alt lige düşüyorsunuz.
Başka yere. <laughs>
Yani bir de işin içinde ekonomik boyut da var tabii.
Tabii ki.
Gerçekten çok bütçe isteyen bir şey, spor kulüpleri, dernekler gibi değil. Sağ olsun sponsorlar, derneklerin dışındaki iş insanlarına ulaşmaya çalışıyoruz. Hani onlardan da destek alıyoruz.
Evet.
Yönetimdeki arkadaşlardan da destek alıyoruz. Yani o şekilde biz kulüp olarak da zaten tüm kurumlara, tüm STK'lara eşit mesafedeyiz. Ziyaretlerimizi yapıyoruz. Yani dernek ayrımımız, federasyon ayrımımız yok. Siyaset kesinlikle
Evet.
şeyimiz yok. Yani bir takip, nasıl diyeyim? Kulüp olarak şu siyasi partiyi destekliyoruz, şu siyasi partiyi destekliyoruz diye öyle bir şeyimiz de yok zaten.
Olamaz zaten. Amaca hizmet ediyorsunuz. O da çok güzel bir şey.
Yani
Nart Spor olarak Ümit Bekdemir bütün sevenlerine, yani Kafkasyalı, Kafkasya dışı, Türkiye, Türkiye dışı ayrımı yapmadan size gönül vermiş insanlara ne söylersiniz?
Birlikteysek güçlüyüz diyorum. Bizim Nart Spor'un sloganı oldu. Yani takım hepimizin takımı. Tabii ki eksiklerimiz olacaktır. Her kurumun eksik olduğu gibi. Gelin takımımızı destekleyelim. Spor yani ses duyurma açısından kesinlikle derneklerden çok daha etkili.
Evet.
Çok daha yerlere ulaşabiliyorsunuz. Çok kapıları açabiliyorsunuz. Kulüp olarak gittiğiniz zaman gidemeyeceğiniz kapı yok. Hani dernek olarak gidiyorsunuz, randevu alamıyorsunuz, yeterince görüşme sağlayamıyorsunuz ama bir spor kulübü olarak dünyaya tanıtabiliyorsunuz kendinizi.
Evet.
Yani Nart Spor diasporada olsun, Kafkasya'da olsun hepimizin takımı her taraftan takip ediliyor, izleniyor. Bizi izlemeye devam edin. Hepimizin takımı. Hepimizin takımı.
Evet, hepimiz takım.
Onun için birlikteysek güçlüyüz diyorum ben.
Tızakotuma tışaş diyor başkanım, sağ olsun.
Zapatına taş. Evet.
Nart Spor'u devam etmeye, izlemeye devam edeceğiz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bunun için de çok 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 teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sizler de sağ olun.